Gel gel, kedimiz kaybolmuş. Hadi bulalım, arayalım.
Bu da baba burada da ya.
Bilmiyorum ki oğlum, kedimiz nerede acaba?
Burada da vardı.
Yusuf Eymen sesi geliyor ama kendisi yok. Ay, duydun mu sesini?
Ben duydum.
Nerede acaba?
Bu camlardan diyor.
İnek kardeş. İnek kardeş, kedimizi gördün mü?
Bak.
Görmemiş Yusuf Eymen.
Hı?
Nerede acaba kedimiz?
Baba camlardan da kedi bu.
Hadi bakalım o zaman. Ayı kardeşe soralım mı? Ayı kardeş, kedimizi gördün mü?
He, gördük biz.
Nerede kedimiz?
Gideceğiz. Nerede bebek? Nerede ayı? Ha, acaba nerede?
Onlar da bilmiyor nerede olduklarını Yusuf Eymen.
Burada ne? Burada sakladı. Aa, bu şişiyor. Bakın burada da vardı kedi.
Bak bakalım acaba orada mı kedi?
Burada da var. Bu kedi ayı sasını iyi yap. Baba yoktu.
Bulamadık mı kedimizi babacığım?
Baba masa altı olabilir.
Ah, yine sesi geldi. Yine sesi geldi Yusuf Eymen. Masanın altında mı acaba?
Burada masa altı kedi. Burada da masa altı kedi yoktu.
Babacığım nerede bizim kedimiz? Nerede acaba Yusuf Eymen?
Kedi de burada. Hadi. Hadi kedi.
Hadi kedi, seni bekliyoruz. Ah, sesi geldi yine.
Ne sesi de? Kedi nerede burada?
Yine sesi geldi. Bulalım çabuk.
Nerede ya?
Buldun mu babacığım? Aa, kedimizi bulduk Yusuf Eymen, kedimizi bulduk.
Bebek.
Çok mu özledin babacığım sen kedini?
Bu da ya.
Çok mu korktun kayboldu diye?
Korktu.
Çok mu korktun kayboldu diye babacığım?
Kayboldu sen. Sen bak. Sen burada kayboldun kedi. Sen burada kayboldun. Yamaç. Yamaç kedi. Şuraya bağlayacağım.
Bulduk, bulduk, bulduk. Kedimizi bulduk. Çok mutluyuz şu an. Hadi görüşmek üzere.
Neden işte?